Ya, Unkapanı deyince e, tabii içinde sanatçıların dolaştığı, e, müziğin orada üretildiği bir şey vardı eskiden. Bir kanı vardı. Ama Unkapanı'na giden orada daha başka bir tablo görüyor. Biz şirketlerimizin tabii ki kuruluşunu Unkapanı'nda yaptık ama yönetimini orada yapmama kararı aldık. E, kurulduğumuzun üçüncü ayında e, sanatçılarla ilgili ve stüdyo çalışmalarımızla ilgili tüm çalışmalarımızı hep Unkapanı'nın dışından yaptık. Tabii bunu ilk yapan biz değil. Bizden önce Universal Müzik e, ve benzeri şirketler de, birkaç şirket de bunu yapmış. Mantık olarak şöyle düşünüyoruz. Bizim sanatçımızı e, ve personelimizi ikame edeceğimiz yer çok rahat olmalı. Çalışma ortamımız çok rahat olmalı. Çünkü bizim şirketimizde üniversite mezunu insanlar var. Onlar belli standartlarda e, çalışmaya konsantre olmuş arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi burası e, yani şu anda en yoğun dönemlerini yaşıyor. Ama hiç etrafta bir koşuşturma görüyor musunuz? Bir şey var mı? E, bir hareket var mı? Yani böyle bir müzik sesi, yüksek ses, bir panik durumu yok. Neden? Unkapanı'nın dışında bir düzen içerisinde çalışıyoruz. Burada bir düzen var. Randevu sistemi var. Herkesin çalışma saatleri var. Çalıştıkları e, kişilerle ilgili ayrı ayrı e, mesaileri var. Onun için burası daha iyi. Bakın biz burada röportaj yaparken aşağıda bazı sanatçılarımızın promosyon çalışmaları yapılıyor. Bazı dijital çalışmalar yapılıyor. Satış stratejileri belirleniyor. En alt katta Unkapanı'yla bugün dağıtımı yapılan sanatçının e, adetleri falan konuşuluyor. Bir tarafta bandrol ve eser işletmeler falan alınıyor falan gibi yerler var yani. Onun için bizim bir de bu büyüklükte bir yeri Unkapanı'nda bulamazsınız. Burası toplamda bin metrekare bir yer. Unkapanı'nda böyle bir yer de yok. Unkapanı dağıtım merkezi. Yani Unkapanı aslında yapımcıların oturması gereken bir yer değil. Bir de Unkapanı. Ben böyle bir kavrama inanmıyorum yani. Unkapanı diye bir kavrama inanmıyorum. Niye Unkapanı? Yani Unkapanı'nda olmak zorunda değilsiniz ki. Sanatçınızı Unkapanı'na getirmek zorunda da değilsiniz. Yani o çileyi ona çektiremezsiniz. Unkapanı'nda otopark yeri bulacaksın. Konfor yok. Yani sanatçıların güvenliği yok. Yani her elini kolunu sallayan Unkapanı içerisinde dolaşılıyor. Pasaj. Yani gözünüz gibi baktığınız sanatçıları, yani büyük paralar harcadığınız starlarınızı o kadar güvensiz bir ortam içerisinde niye dolaştıracaksınız ki? Orada bir dağıtım şeyi kanalı olarak kullanıp işinizi başka yerde yapmanız lazım. Mesela Unkapanı kurt kapanı dediler mesela. Yani niye Unkapanı kurt kapanı olsun? Unkapanı olmasa kurt kapanı da demezlerdi mesela. Değil mi? Mesela biz Ortaköy'deyiz. Bize bir yakıştırma yapabilirler mi? Bir müzik şirketi de Etiler'de. Öbürü Beşiktaş'ta. Biri Levent'te. Yani bu tür yakıştırmaların da yapılmasına müsaade eden bir ortam var orada. Neden öyle? Çünkü siz eğer koloni şeklinde hepiniz bir yerde olmayı e, kendinizi zorlarsanız o iyilerin arasına mutlaka Bu işi kötü niyetli yapmaya çalışan tipleri de aranıza sokmuş olursunuz. Onlar sizin yanınızda sizinle aynı şeyi yapıyormuş, aynı işi yapıyormuş gibi görünürler. Dolayısıyla düşünsenize, e, Unkapanı içerisinde büyükle küçük, işe, iş yapanla iş yapmayanın bir arada olduğu bir şey var. Koloni var. Biz hiçbir sanatçının parasını alarak burada ona albüm yapmayız. Biz çalışmak istediğimiz sanatçının kapısını çalarız. Onun bize getireceği getiri kadar da ona bir bütçe sunarız. O bütçe çerçevesinde de belki biraz yukarı çıkabilir bu bütçe. Ona bir çalışma sistemi belirleriz. Albümünü bitiririz ve pazarlama stratejisinden sonra da ondan bir gelir kazanırız. Bu böyledir yani. Ama bizim şirketimize kimse cebinde yüz bin dolar, elinde master, öbür elinde klip bu şekilde gelemez. Yani çünkü biz istemediğimiz bir işi yapmayız. Biz kapısını çaldığımız insanla çalışmayı tercih eden bir firmayız. Düşünün, bana birisi geldi. Eşinin, dostunun yardımlarıyla bir kaset yapmış ve başarısız, satmayacağı kesin. Şimdi ben satmayacak bir ürünün arkasında duramam. Ama orada bu tür e, inanmış, kendini çok iyi iş yaptığına inanmış insanları sömürmeye müsait birkaç şey var. Hepsini genellemiyorum. Yani yüzde on falan diyebilirim. yüzde doksanı gerçekten iş yapmak için orada bulunuyor diye nitelendirebiliriz. Bu insanların eline düşüyorlar. Bu insanların eline düştükleri zaman paralarını kaptırıyorlar. Bunlara, bunlar üzerine hayal kuruyorlar. Sonuçta da un kapanı kurt kapanı oluyor. <clears throat> Müzik işinin endüstri olması gerekiyordu. Geç bile kalındı. Müzik işi de bir tekstil sektörü gibi, bir elektronik sektör gibi, yani sektör olsaydı, endüstri olsaydı, yani üretim yapılan bir yer olarak kabul edilseydi geçmişte ve bunun üzerine kurumsallaşma adımları atılsaydı bu böyle olmazdı tabii. Kötüler hemen ayıklanırdı. Nitekim e, <clears throat> bir takım kurulan meslek birlikleriyle bu örgütlenmeler yavaş yavaş oturmaya başladı. Mesela yapımcıların bağlı olduğu meslek birliği MUYAP gerçekten yapımcıları çok iyi örgütlüyor. Bu MUYAP içerisindeki bu meslek birliğinin içerisinde kötüyü barındırmıyor meslek birliği. Kötüyü kınıyor. En azından birisi kötü bir iş yapacağı zaman karşısında onu eleştireceği insanların olduğu ortamlara girdiği zaman utanıyor. Onun için de bir nevi bir otokontrol sistemi var. Türkiye'de kurumsallaşmış müzik şirketi sayısını çok az olduğunu söyleyebilirim. Ee, yok denecek kadar az. Ben başladım mı? Ben de mi böyle başladım? Hayır. Biz de şirket olarak kurumsallaşmış olarak başlamadık bu işe. Ama yüzde yüz kurumsallaşmanın olması gerektiğine inananlardanız. Ne kadar kurumsallaşırsanız o kadar rahat çalışırsınız, o kadar güzel işler yaparsınız. Kurumsallaşmak için ne yapmak gerekir? Kurumsallaşmak için bir kere kurumsal e, çatı altında buna inanan personelle çalışmanız gerekmektedir. Şimdi müzik sektörü öyle bir hal olmuş ki Müzik şirketleri bankalardan kredi alamaz durumdalar. Neden? İnandırıcılığını onlar nezdinde sağlayamadıkları için. Neden? Kurumsal olamadıkları için. Müzik şirketleri dağınık çalıştıkları için. Müzik şirketleri bakkal hesabıyla çalıştıkları için. Hepsini genellemiyorum. Bir kısmını. E, müzik şirketleri star sanatçıları taşıyamayacak kadar küçük düşündükleri için. Bizler sanatçılarımızın büyüklüğü kadar büyük olmak zorundayız. Biz sanatçılarımızdan daha büyük olmak zorundayız. Bir sanatçı milyonlarca hayrana sahipse, milyonlarca dolar ciro yaptırıyorsa, milyonlarca kaset sattırıyorsa ve bunun patronu sensen, sen ondan büyük olmak zorundasın. Patron gibi olmak zorundasın. Patron olmak zorundasın. Patron olmak için de onun saygı duyacağı bir yapıya sahip olmak zorundasın. Kurumsal olmak zorundasın. Öncelikle bir şeyi üretmek çok önemli. Bir şeyi üretip masaya koymak önemli. Ama bir şeyi üretmek için bir ekibe ihtiyacınız var. Her şeyi kendiniz yapamazsınız. Ben düşünen taraftayım. Bir şirketin genel müdürü düşünür, uygulatır. Kendi yapmaz. Zaman zaman kendi yaptığım şeyler de var, çalışmalar da var ama buradaki benim en büyük avantajım, bir hayal kurduğum zaman onu gerçekleştirebilecek ekiplere sahibim. Biz şirkette, Deniz Bey de olsun, ben de olayım, biz kurduğumuz hayalleri gerçekleştirebilecek ve uygulatabilecek ekiplere sahibiz. Bu ekipleri oluşturduk. Avrupa müziğin şu andaki şeyini görüyorsunuz. Yani herkesin kötü, müzik sektörü bitti dediği yerde biz Türkiye'nin starları olarak yani nitelendirilen çok üst bir sanatçı grubuna devamlı albüm yapıyoruz. Hepsi de başarılılar ve hepsi de röportajlarında, çalışmalarında mutsuz değiller yani. Siz görüyorsunuz bunlar. Hepsi mutlular. Bunları yaparken emin olun sadece Avrupa müziği düşünmüyoruz. Müzik sektörünü düşünüyoruz. Sadece kendi ürünlerimizi daha fazla satalım, müzik sektörünün tek hakimi olalım, her şey bizim olsun. Bu insanı zaten bu kibir insanı öldürür. Bu kibirle yaşayamazsınız, yalnız duramazsınız. Hep rakipleriniz olmak zorunda. Ben her zaman rakiplerimin olmasını isterim. Bu benim için avantaj olur. Rakibim oldukça ben daha iyisini yapmaya çalışırım. O da benden daha iyisini yapmaya çalışır.